Arkadaşlar herkese merhabalar. MIA Teknoloji Anonim Şirketi. Bu ara bana en çok sorulan hisse senetlerinden bir tanesi MIA. Dilimin döndüğünce bakmaya çalışacağım. Fakat hisse çok sert bir uptrend yaşadı. Şu anda da düşüyor ve yanılmıyorsam arkadaşlar MIATK ile ilgili 4 işleme brüt, takas ve kredili işlem yasağı gelmiş. Kale Seramik, MIA Teknoloji, Şeker Finansal Kiralama, Yeşil Yapı bir ay önce gelmiş. Onun dışında Alfas, Çimsa, Eplas ve Miatek'te borsada %500'ün üzerinde bedelsiz sermaye artırımı yapacak şirketlerden demiş. Herhalde bir bedelsiz sermaye artışı beklentisi var. Bu yanılmıyorsam SPK'daydı. Onay bekleyenlerden bir tanesi. Şimdi fiyat kazanç oranı 48.50. Piyasa değeri, defter değeri. Arkadaşlar bakın bilişimde 6.89, teknolojide 6.79, Miatek'te şu anda 26. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum, bir şirketin piyasa değeri, defter değeri en basit haliyle şu demek: bir şirketin tüm binalarını, mal varlıklarını, patentlerini, distribütörlüklerini, her şeyini satıyorsunuz. Kasadaki parayla beraber buradaki parayı bir odaya yığıyorsunuz. Tüm borçları ödedikten sonra, bakın tüm borçlar ödendikten sonra ne yapıyorsunuz? Geriye kalan parayı hisse senetlerine dağıttığınız zaman şu an piyasa 518.90 kuruştan bunun 26 katını ödüyor arkadaşlar borsa tarafında. Yani piyasa değeri, defter değeri 26. Şu anda bilişim ve teknolojide 6.89, 6.79. Yani hisse senedi bir düşüş eğrisine girmiş. Bakın arkadaşlar şuradan beri all time high'ından beri bir düşüş eğrisine girmiş. Bakın aşağı yukarı ne kadar düştü? %34.37 düştü. Buna rağmen sektörün piyasa değeri, defter değeri olarak 3 kat üzerinde. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Şimdi genel skor Fire'ye 5 üzerinden 3.27 vermiş, gayet olumlu. Büyüme 5 üzerinden 3, karlılık harika arkadaşlar. 5 üzerinden 4.35, kaldıraç 5 üzerinden 3.65, likidite 5 üzerinden 2.60, verimlilik 5 üzerinden 2.75. Halka açıklık oranı %48.83 olarak bende gözüküyor. Finansallar tarafına geçtiğimiz zaman çeyrekliklerde arkadaşlar satışlar %34.66 artmış sektör ortalamasının üzerinde. Yıllıklarda arkadaşlar %107.43 artmış, sektör ortalaması 77.31. Satış barlarımız bu şekilde bakın 1, 2, 3 ve 4 1 ile 2'nin genelde üzerine geliyor arkadaşlar. Sektörel hatta 4. çeyrek genel olarak olumlu geliyor. Bu muhtemelen sektörel veya mevsimsel bir şey olabilir. Esas faaliyet karı arkadaşlar bakın satışların artmasına rağmen esas faaliyet karı çeyrekliklerde 2023 3 ile 2023 6 arasında %22.51 düşmüş. Sektör %52.07 artmış. Yıllıklarda 0.45-60, sektörel ortalama yıllıklarda 115.20. Yani şirketin satışları artıyor, esas faaliyetlerinden para kazanmıyor arkadaşlar. Bakın ben hep söylüyorum, farkında mısınız bilmiyorum. Ben net kar trendiyle ilgilenmiyorum. Şirketin stoğu olabilir. Dolar yukarı gittiği için stoğundan para kazanıyor olabilir. Bir gayrimenkulün yeniden değerlendirmesini yapmıştır. Bir şey olmuştur. Kasada dövizi vardır. Döviz yukarı gitmiştir. Yani ben bunlarla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben esas faaliyetlerinden para kazanıyor, kazanmıyor. Her zaman ona bakarım. Çünkü esas bakın net kar trendinde artış var. Yani net kar trendi 90 sektörel ortalamanın sektörel ortalama %88.86, çeyrekliklerde %1.3, yıllıklarda %13.16 artmış, sektörel ortalama %88.85. Yani şuradaki barlar benim için bir şey ifade etmiyor. Benim için her zaman baktığım yer, bakın arkadaşlar bu taraf Twitter'da çok suistimal ediliyor. Bunu anlatıyorum, daha doğrusu anlatmaya çalışıyorum. Her zaman ama her zaman esas faaliyetlerine bakın arkadaşlar. Esas faaliyetlerinden bir şirket para kazanıyor, kazanmıyor. Şimdi hasılat tarafına geldiğimiz zaman az önce de bahsettim. Satışlar tarafında çok fazla bir sorun yok. Barlar bu şekilde. Brüt kar artıyor arkadaşlar. Brüt karda da bir sıkıntı yok. Fakat esas faaliyet karı, bakın burası önemli. 2022 sonundan beri azalıyor arkadaşlar. Buna muhakkak faaliyet raporlarından bakın. FAVÖK tarafı da düşüyor arkadaşlar. Bilanço tarafına geçtiğimiz zaman yıllıklarda %115.28 arttırmış öz kaynaklarını. Fakat yani piyasa değeri, defter değeri 26. Abi zaten Türkiye'de enflasyon şu an hepimizin yaşadığı, devletin açıkladığı ne kadar bilmiyorum ama 70'lerde 80'lerde diyelim. Enflasyonun üzerinde bir getiri getirmiş şirket teknoloji ve bilişim alanında %115.28. Ben buna şu anda niye 26 ödüyorum veya 2 gün önce niye 30 ödüyorum? Yani çok daha ucuz şirketler var arkadaşlar. Yani öz kaynakları daha hızlı büyüyen, piyasa değeri, defter değeri daha uygun olan çok fazla şirket var. Bakın çeyrekliklerde %14 arttırmış. Bana göre bu enflasyon oranının altındadır arkadaşlar. Yani ben buradaki ticareti yapmasam, işte paramı işte borsaya, dövize, 2023 ile 2023 altı arası borsaya, dövize, mevduata, altına, gümüşe yatırsam zaten %14 yakalardım 3 ayda. 2023 ile 2023 altı arasında. Yani 665 milyonu 758 milyon yapabiliyordum. Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. Öz kaynaklar ne büyüyor bakın. Geçen sene öz kaynaklar neymiş? 352 milyon liraymış. Bu sene 758 milyon lira. Geçen sene tuvalet kağıdı alsanız, araba alsanız, ev alsanız zaten şuradaki rakamı yakalıyordunuz arkadaşlar. Ben buna niye 26 piyasa değeri, defter değeri ödemeliyim? Yani burada bir hikaye olması lazım arkadaşlar. Adamların bir şeye bir çözüm bulması lazım. Atıyorum bir yapay Zeka alanına bir yatırım yapıyordur. Farklı bir şeyi vardır. Güzel bir hikayesi vardır. Bir ilaç firmasıdır, kansere tedavi buluyordur. Yani iyi bir hikaye görmem lazım. Benim buradaki öz kaynak artışındaki beklentimin çok ama çok yukarıda olması lazım ki burayı satın alayım. Öz kaynaklar düzenli büyüyor. Bakın bunda en ufak bir sıkıntı yok. Barları görüyorsunuz. Fakat ben buna niye 26 piyasa değeri defter değeri ödüyorum? Yani işte bunlara bakmanız gerekiyor arkadaşlar borsa tarafında. Bunları da anlatıyorum arkadaşlar. Kimse dinlemiyor ama millet bunları bakın parayla anlatıyor. Samimi söylüyorum, parayla anlatıyor. Şimdi teknik analiz tarafına geçtiğimiz zaman, şimdi günlüklerde şöyle baktığımız zaman burada bir düşüş var arkadaşlar. İşte daha önce de bakmıştık. Nereden nereye düşmüş hisse senedi. All time high'ı Türk lirası bazında 790 lira 60 kuruş. Cuma günkü kapanışla birlikte %34.37 düşmüş. Şimdi nereden düştüğüne mi bakmalıyım, nereden çıktığına mı bakmalıyım? Son bir yıllık periyodu alalım. 26 Eylül 2023. 26 Eylül 2022'ye döneyim mesela. %1000.27 burada geçen seneden buraya, bu seneye bir artış olmuş. Yani arkadaşlar hisse senedinin fiyatı 26 Eylül 2022'de bakın arkadaşlar şurada Eylül 2022'de aşağı yukarı arkadaşlar şuraya alsak 50 lira diyelim. Aşağı yukarı 1'e 10 buradan gidiş yapmış. Şimdi buradan burayı mı almalıyım, buradan burayı mı almalıyım? Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi burada haftalık trendi bakın şurada haftalık trendi MIATK tarafında arkadaşlar şuraya geldiğimizde haftalık trendi bakın 8 haftalık EMA taşıyor. Önümüzdeki hafta 8 haftalık EMA 424 lira 60 kuruşta kalmış. Muhtemelen burası önümüzdeki hafta 8 haftalık EMA'dan bir tepki verecek. Genelde şey oluyor arkadaşlar bakın. Kuvvetli bir uptrend 8 haftalık EMA veya 13 haftalık EMA'ya bir pullback, bir dokunuş, daha sonra yukarıya doğru şuradaki imbalance alanlarının ve gap alanlarının tekrar bir noktaya kadar doldurulması, tekrar yukarı gidiyor. Bakın bütün büyük trendlerde bu vardır. Kuvvetli bir düşüş, daha sonra yukarıya doğru bir tepki, endeks müsaade ederse daha sonra da aşağıya doğru arkadaşlar şuradaki bakın imbalance alanlarının ve gap'lerin dolması arkadaşlar. Burada bakarsınız, grafiklerinize koyarsınız imbalance alanlarını ve gap'lerini, ona göre işlem yaparsınız ama 8 haftalık EMA'nın altında bakın şu an hala trend yapımında bir bozulma yok. Bakın günlüklerde şu anda burası hala bir uptrend arkadaşlar. 4 saatliklere bakmadım. Muhtemelen 4 saatliklerde de burada hala bakın yüksek tepeler, yüksek dipler. Yani günlüklerde şuranın bir kere korunması gereken bölgelerden bir tanesi. Şu bölgenin korunması gerekiyor arkadaşlar. Eğer buradaki uptrend yukarıya doğru devam edecekse, yani yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam edecekse.
Ama yani burada parayı kazanan kazandı. Yani ben buraya tepki amaçlı girer miyim? Yani bana göre değil arkadaşlar. Herkesin kendi parası, kendi kararı, kendi takdiri. Yani şurada zaten trendin üzerine oturan adam geçen sene 100 bin lira yatırsa şu anda 1 milyon lira parası var. All time high'ı saymıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. tabanda elindeki para miktarı. Şurada şöyle bir yapımız var arkadaşlar. Haftalıklara aldığımız zaman şunu niye çizmişim? Bir ara çizmişim kalmış. Şöyle bakın haftalıklarda şuradaki 8 haftalık EMA'yı da kapatalım. Günlüklerde bakın. Şurayı şöyle bir direnç. Şurayı da şöyle bir destek olarak almışım muhtemelen daha önce. Bakın buranın üzerine atmış. Burada kalıcı olamamış. Tekrar aşağıya düşmüş. Bakın bu bölgeyi direnç yapmış. Daha sonra bu bölgenin kırılmasıyla birlikte bakın 9 dolar 14 sent. Yani şuradaki çanağın kırılmasıyla birlikte. Normalde arkadaşlar bakın normal bir grafikte benim elimde olsaydı bu. Mesela şuradaki kırılımı gördüm, aldım. Benim bunu taşıyacağım maksimum yer 14 dolar 51 sentlerdeydi. Yani ben şey düşünürdüm. Yani şuradaki çanağı yukarıya koyduk. Allah bereket versin. Burası 28 dolar 91 sentlere kadar yukarıya gitmiş. Yani şuradaki flamayı yukarıya koysa, bakın şuradaki bayrak direğini yukarıya koysa arkadaşlar, ona da bakalım. Yani orayı da yukarı koysa 16 dolar 99 sentler, 17 dolarlara kadar burada bir trend yaşanması gerekiyordu. Ya bu trendler çok sert yaşanıyor arkadaşlar. Yani 29 dolarlara kadar çıkıyor. Ondan sonra bakın bir ton insan içeride kalıyor arkadaşlar. Şurada bir sürü insan karını revize etmiyor. Yukarılara doğru gidiyor. Karını revize etmiyor. Daha sonra da borsada bir sürü kağıt örneği var. Düzeltmeler uzayabiliyor. İnsanların canı yanıyor borsa tarafından. Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. MIATK tarafı ile ilgili de hani çok fazla soruluyor. İçeride kalan varsa Allah yardım etsin ama şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bu trend çok iyi para kazandırdı. Bakın yani bu trend gerçekten iyi para kazandırdı. Yani geçen sene 2 dolar 46 sente aldığınız mal şuradaki çanak formasyonunda verseniz 1'e 7 para kazandınız. Şuradaki flamada verseniz 1'e 8 para kazandınız. Yani şuralara kadar tutsanız kardeşim burada bir aşırılık var deseniz 1'e 13 Amerikan doları bazında para kazandınız. Yani şurada 1000 dolar yatırsanız şurada 14-15 bin dolar paranız oluyordu Amerikan doları bazında. Yani şu anda bir düzeltme aşamasında arkadaşlar. Ortalamalarda durumu ne, bir de ona bakalım. Benim önemli takip ettiğim bazı ortalamalar var. Onlara bakalım. Şurada mesela 144'te başlayalım. Orta vade trendi görmek için günlüklerde. Amerikan doları bakacağım arkadaşlar. 144 günlük ama 9 dolar 30 sentte kalmış. 233 EMA'ya bakalım bir de.
233 günlük EMA 7 dolar 63 sentte kalmış. Yani arkadaşlar burada dediğim gibi hani ast olan trense bakın. Yüksek tepeler, yüksek dipler. Bunu alırlar buradan bir boy daha yukarı atarlar. Şu bölgeleri tutarlar, bir boy daha yukarı atarlar. Onu ben bilemem. Burada ben dediğim gibi ortalamalara bakıyorum. 233 günlük EMA 7 dolar 63 sentte kalmış. Hadi birazcık daha şey yapalım. İyi bir şirket. 144 günlük EMA'sı da şu anda 9 dolar 30 sentlerde kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar yani yüksek bir bakın. Şurada da yüksek bir tepe yapmış. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada 3 dolar 21 sentlerde kalmış. Daha sonra 9 dolar 42 sentlere gelmiş. 144 bakın EMA'yı test etmiş burada. 233 test etmiş mi? Ona da bakalım. Yani aynen bakın 233 günlük EMA şurayı tutmuş, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şurada 9 dolar 42 sentlerden 4 dolar 61 sentlere kadar 233 EMA'ya kadar gelmiş. Yani bu illa 233 EMA'ya değerse diye bir şey yok arkadaşlar. 144 EMA ve 233 EMA'ya gelirse Amerikan doları bazında orta vade için belki bir miktar alıp kenara atabilirim. Tabi faaliyet raporlarına vesairelerine de bakmam gerekiyor kendi adıma. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.